Baba Torik.
Merhaba babatorik.com izleyicileri. İngiltere Premier Lig'de bu hafta 33. hafta oynanacak ve Newcastle United Manchester United kendi evinde alacak. Geçen hafta Newcastle United Southampton'a karşı 4-0'lık bir skorla kaybetmişti. Manchester United ise Aston Villa'ya 4-1'lik bir skorla yenmişti. Artık Manchester United'ın bütün son 6 hafta kaldı ve artık Manchester United'ın bütün maçları bir final havasında gibi geçiyor. Çünkü Avrupa'ya gitme gibi bir hedefleri var. 5. sırada şu an Everton bulunuyor. Aralarında 6 puanlık bir fark var ve Everton'ın bir maçı da eksik. Onun da göz önünde bulunuyorsak bu puan farkı daha fazla da açılabilir. Bu 9 puan, bu 6 puanlık farkı son 6 haftada kapatmaları biraz zor gibi. O yüzden kaybedecekleri her puan onlar için bir tehlike. Newcastle United'a baktığımızda artık ne Avrupa'ya gitme gibi bir şansları ne de küme düşme gibi bir tehlikeleri bulunuyor. Ligin ortasında bulunan bir takım. Bir hedefleri yok. Ben Manchester United'ın hedefleri de olduğundan dolayı, puana ihtiyacı olduğundan dolayı da Newcastle United kalesini havalandırıp 3 puanı kapacağını düşünüyorum. O yüzden benim maç tahminim maç sonu 2.